Bugün dünyada üretilen toplam elektriğin %9'u nükleerden karşılanıyor. Fransa'ya baktığımızda ise elektriklerinin %70'ini nükleer enerjiyi kullanarak üretiyorlar. Ve bu konuda dünyada birinci sıradalar. Sorumuz ise basit. Fransa neden nükleer enerjiye bu kadar takmış durumda? Hemen yan komşuları Almanya'ya bakıyorsun, hiç nükleer enerji kullanmıyorlar. Diğer gelişmiş ülkelere bakıyorsun, nükleer enerjinin elektrik üretimindeki payı %10'ların üstüne çıkmıyor. Yine Türkiye'de bugüne kadar nükleer enerji ile hiç elektrik üretmedi. Gerçi şu an Mersin Akkuyu'da bir tesisin inşası bitmek üzere. Ama ona videonun ilerleyen kısımlarını değiniriz. Bizim şu anki konumuz Fransa. Neden elektrik üretiminde sırtlarını nükleere dayamışlar? Nükleer enerjinin artıları ve eksileri neler? Bu kadar büyük bir nükleer kapasite Fransa'ya stratejik olarak ne kazandırıyor ve ne kaybettiriyor? Ve belki de bizim için en önemlisi Fransa örneği Türkiye gibi enerjide dışa bağımlı ülkeler için ne anlama geliyor? Bunların hepsinin cevabını almak için gelin 80 yıl öncesine gidelim. 6 Ağustos 1945'te Hiroşima'ya, 9 Ağustos 1945'te de Nagasaki'ye o güne kadar insanlık tarihinin gördüğü en yıkıcı silah olan atom bombası ile saldırılıyor. Ve insanlık nükleer teknolojiler ile ilk tanışmasını 2. Dünya Savaşı'nı bitiren bu bombalar ile yapmış oluyor. ABD kısa bir süre bu bombalar konusunda tekel olmuş olsa da yalnızca 4 yıl sonra Sovyetler de ilk atom bombasının testini gerçekleştiriyor. Normalde nükleer araştırmalarını askeri bir sır olarak tutan ABD, Sovyetlerin de bu teknolojiye sahip olduğunu görünce bir karar alıyor. Dönemin Başbakanı Eisenhower 1953 yılında Birleşmiş Milletler kürsüsüne çıktı ve Atoms for Peace, yani barış için atomlar dedi. Evet, biz elimizde tüm dünyayı yok edebilecek bir gücü tutuyoruz. Ama bu gücü yok etmek için değil, var etmek için de kullanabiliriz. Nükleer santralleri kullanarak insanlığın enerji ihtiyacını çözebiliriz. Eisenhower kendi müttefiklerine silah yapmayacaklarını taahhüt ettikleri müddetçe nükleer teknoloji transferi yapacağını söyledi. Amerika neden bu teknolojiyi paylaşma kararı aldı diye sorabilirsiniz. Cevabı aslında çok basit. Kendileri kontrollü bir şekilde nükleer altyapıyı diğer ülkelere sağlamazlarsa Sovyetlerin bunu yapmasından korktular. Günün sonunda Soğuk Savaş hayırlara vesile oldu ve böylece nükleer teknoloji artık iki askeri devin tekelinden kopup dünyaya yayılmaya başladı. Hatta Türkiye bile bu anlaşma kapsamında İstanbul'a TR-1 Kodu adlı ilk araştırma reaktörünü kurdu. Ama bizim konumuz Türkiye değil, Fransa. Fransızlar zaten nükleer konusunda boş değillerdi, belli bir bilgi birikimleri vardı. Nobel ödüllü ilk kadın olan ve radyoaktivite konusunda öncü isimlerden olan Marie Curie Fransızdı mesela. Paris'te üniversitede dersler verir. Üstüne Amerika'dan teknoloji transferi de gelince Fransızlar 1974 yılına kadar 7 tane reaktörü kurmayı başardılar. Aslında bu söylediğimde pek de sıra dışı bir durum yok. Batı Almanya, İngiltere gibi ülkelerde benzer sayıda reaktörler kurmuştu. Fransa için dönüm noktası ise 1974'ten sonra başladı. Bugün aktif olarak çalışan 57 reaktörün 52 tanesini 20 sene içinde kurdular. Peki bu kararı niye aldılar ve bunu nasıl başardılar?
1973 yılında OPEC ülkeleri Batı bloğunun İsrail'e olan desteğine tepki olarak petrol üretimini kısma kararı aldılar ve meşhur petrol krizi patlak verdi. Batı bloğundaki her ülke gibi Fransa'da enerji üretiminde sırtını Arap petrolüne dayadığı için bu krizden epey bir etkilendi. Ve 1974 yılında dönemin başbakanı Pierre Messmer bugün kendi adıyla anılan Messmer planını açıkladı. Fransa'nın enerjide dışa bağımlılığı bir milli güvenlik sorunuydu ve bunu çözmek zorundalardı. Açıkladığı plana göre 1985 yılına kadar 80 tane, 2000 yılına kadar da 170 tane nükleer santrali devreye sokmayı planlıyorlardı. Bakın burada altını çiziyorum, reaktör demedim, santral dedim. Bir nükleer santralin içinde birden fazla reaktör oluyor genelde. Bugün Fransa'nın biz 57 tane reaktörü olduğunu düşünürsek Messmer planının epey bir abartı olduğunu anlarsınız. Zaten onlar da 80'lerin ortasına geldiklerinde bunu anladılar. Birincisi o kadar nükleer santrale ihtiyaçları yoktu. İkincisi ve daha önemlisi ise bütün elektriğinizi nükleerden üretmenizin kendine has bazı sorunları vardı. Bu sorunlarda birazdan geleceğim. Ne olursa olsun Fransa bugün kullandığı 57 reaktörün 52 tanesini 1974 ile 1990 yılları arasında inşa etti. Şu an ekrana getirdiğim grafiğe bakarsanız da bunu daha net anlarsınız. Nükleerden ürettikleri elektrik 80'lerin başında hızlıca artmaya başlıyor. 90'lara geldiğimizde ise peak noktasına ulaşıyor. Günümüze gelindiğinde bile hala nükleerden ürettikleri elektrik 2000 yılındaki seviye ile aynı. Zaten Fransa 1990 yılından sonra yalnızca bir adet nükleer santrali projelendirdi ve onu da ancak bu sene kullanıma açabildiler. Şimdi bu hikayede birkaç ilginç nokta var. Birincisi, Fransa neden 1990 yılından beri adam akıllı nükleer tesis kurmuyor? İkincisi, Fransa'da 2012-2017 yılları arasında görev yapan Hollande döneminde nükleer enerjinin elektrik üretimindeki payının düşürülmesi yönünde adımlar atıldı. Bunu neden yaptılar? Yan komşuları Almanya'nın bütün nükleer santralleri kapattığını göz önüne alırsak nükleerin dezavantajları mı var? Üçüncüsü, nükleer santraller çevreyi kirletmiyor mu? Tehlikeli değiller mi? Bizde şu an bir tane nükleer santral için bile deli gibi tartışmalar dönüyor. Fransa'daki 57 reaktör için Fransız halkı ne diyor? Gelin şimdi size hepsini tek tek anlatayım. Az önce de gösterdim. Fransa 1990'dan beri nükleer santrallerinden aynı miktarda elektrik çekiyor. Günümüzde toplam elektrik üretiminde nükleerin payının %70'lerde olduğunu düşünürsek geçmişte bu payın daha da fazla olmasını bekleriz. Çünkü çok basit mantık. Fransa'nın 1990'da kullandığı elektrik miktarı ile 2025'te kullandığı elektrik miktarı aynı değil. Zaten bu söylediğimi şu anki grafikten de anlayabilirsiniz. 2000'lerin başında nükleer enerjinin payı %79 seviyesindeyken günümüze gelene kadar sürekli düşmüş. Şimdi Fransa'da şöyle bir durum oldu. 20 yıl içinde büyük bir hızla nükleer santralleri inşa ettiler. Gerçekten de elektrik üretimi için fosil yakıtlara olan bağımlılıklarını kırdılar. Bugün bile kömür, doğalgaz ve petrolün elektrik üretimindeki payı %10'u geçmiyor Fransa'da. Yani enerji konusunda dışa bağımlılıklarını kırdılar, amaçlarına ulaştılar. Gerçi burada şunu diyebilirsiniz. Fransa bu uranyumu nereden alıyor? Gene dışa bağımlı sayılmazlar mı? Öncelikle çok daha az miktarda uranyum ile fosil yakıtlardan aldığınız enerjinin aynısını alabiliyorsunuz. 10 gram uranyumdan elde ettiğiniz enerjiyi 1 ton kömürden Anca elde ediyorsunuz. Bu rationun aynısını petrol ve doğalgaz için de düşünebilirsiniz. Yani siz gidip uranyumu dışarıdan alsanız bile stoklamanız aşırı kolay. Diğer fosil yakıtlarda ise sürekli bir alım yapmanız gerekiyor. Çünkü o kadar gazı, petrolü, kömürü stoklamanız imkansız. Bu anlattığım şey zaten başlı başına dışa bağımlılığı azaltıyor. Çünkü tek seferde çok fazla uranyum alımı yapabildiğin için yarın öbür gün bir yaptırım olsa bile bu seni çok daha az etkiliyor. Ama yakın örnek, Ruslar gaz vanalarını kapattığı anda Almanya gibi ülkeler epey sıkıntıya giriyor. İkinci ve belki de daha önemlisi, nükleer enerjinin üretimindeki asıl maliyet nükleer santralin inşası ve işletmesinden geliyor. Şöyle söyleyeyim, bir nükleer santralin siz 40 yıllık ömrünü baz aldığınızda maliyetinizin %70'i tesisin kurulumundan kaynaklanıyor. %20'si de 40 yıl boyunca tesisi işletme bakım giderleri. Yalnızca %10'u yakıt, yani uranyumun maliyeti. Fransa kendi santrallerini kendi inşa ettiği için, aynı zamanda içeride çalışanları da kendi yetiştirdiği için zaten maliyetinin %90'ını iç kaynaklardan karşılamış oluyor. Uranyum ticaretinde bir sıkıntı olsa, Fransa uranyumu 3 katı fazla paraya alsa bile bu elektrik maliyetini çok ama çok az etkiliyor anlayacağınız. Doğalgaz gibi fosil yakıtlarda ise tesisin kurulum maliyeti daha ucuz. Asıl paranın gittiği yer yakıtın kendisi oluyor. O yüzden petrol, doğalgaz, kömür fiyatlarındaki dalgalanmaların hepsi elektrik faturasını doğrudan etkiliyor. Ben tüm bunları neden anlattım? Siz uranyumu dışarıdan almış olsanız bile tesisi kendiniz kurduğunuz sürece dışa bağımlı sayılmazsınız. Yani Fransızlar bu konuda istediklerini aldılar. Fakat başka bir sorunla karşılaştılar. O kadar çok santral kurdular ki enerji fazlası verir oldular. Ve sıkıntı şu, elektrik üretiminde depolamak diye bir şey yok. Tekrar ediyorum, elektrik üretildiği anda tüketilmesi gereken bir maldır. Ya aslında günümüzde ufak ufak batarya teknolojisinin gelişmesiyle bu sorun çözülebilir denmeye başlandı ama özellikle 90'lı yıllarda böyle bir şey mümkün değildi. Yani sizin üretiminiz ile tüketiminizin sürekli eş miktarda olması lazım. Şimdi burada nükleer santrallerin kendine has bir problemi var. Açma kapama yapamıyorsunuz veya çalışma düzeylerini ayarlayamıyorsunuz. Teknik bir mesele mi bu derseniz aslında hayır. Fransızlar bunun için Load Following adında bir sistem icat ettiler. Bu sayede santrallerin ürettiği enerjiyi ayarlayabiliyorlar. Burada asıl problem ekonomik gerçekler. Az önce anlattığım şeyi hatırlayın. Bir nükleer santralin maliyetinin %70'i ilk inşaattan geliyor. Yakıtın maliyeti burada yalnızca %10. Yani siz kurduğunuz nükleer santralin kendisini amorti etmesini istiyorsanız çalışmaya başladığı andan itibaren 40 yıllık ömrü boyunca onu tam kapasite kullanmanız lazım. Dikkatinizi çekerim, burada nükleer enerji kömür ve doğalgaz santrallerinden keskin bir çizgiyle ayrılıyor. Çünkü orada inşaat maliyetleri yok denecek kadar az. Elektriğin asıl maliyetini yakıtın kendisi oluşturuyor. O yüzden de gerektiğinde gaz vanasını kısmanız size bir şey kaybettirmiyor. Şimdi Fransa o kadar çok nükleer santral inşa etti ki hepsini tam kapasite kullanamaz bir hale geldi. Bugün bile dünyadaki nükleer santraller %90 kapasiteyle çalışırken Fransa'daki santraller %60 kapasiteyle çalışıyor. Geçmişte daha da aza düşüyordu. Şunu hayal edin. Sabah fabrikalar çalışıyor, insanlar elektrik aletleri kullanıyor vesaire derken elektriğe yoğun talep oluyor. Santraller de tam kapasiteyle bunu karşılıyor. Her şey güzel ama gece olduğunda fabrikaların çoğu çalışmıyor. İnsanlar uyuduğunda ışıklar da kapanıyor, elektriğe olan talep azalıyor. Mecburen de santraller ya gece kapatılıyor ya da load following teknolojisiyle çalışma kapasitesi kısılıyor. Yani sizin inşa ederken o kadar para gömdüğünüz nükleer tesis geceleri bomboş yatıyor Bir nevi para yakıyor. İşte o yüzden tüm elektriğinizi nükleerden karşılamak öyle süper bir fikir değil. İdeal senaryo nasıl olur? Nükleer santraller her zaman tam kapasite çalışacak. Sabah, akşam, yaz, kış gibi elektrik talebinin arttığı veya azaldığı durumları karşılamak için de kömür, doğalgaz santrallerin olacak. Talep artarsa daha çok gaz yakarsın, azalırsa daha az gaz yakarsın. Bu da sana para kaybettirmez. Çünkü asıl parayı zaten yakıta veriyorsun. Neyse, Fransızlar 90'lı yıllarda elektriklerinin %80'ini nükleerden ürettikleri için halkın özellikle geceleri de daha fazla elektrik kullanması için belli başlı teşvikler getirdiler. Mesela insanlara doğalgazla ısınmayı değil, elektrik ile ısınmayı teşvik ettiler. Neden? Çünkü elektrik ile evleri ısıtmak demek geceleri de elektriğe talebin devam etmesi demek. Ayrıca doğalgazı dış kaynaklardan alıyorlardı. Elektriği ise nükleer enerji ile içeride üretiyorlar. Bugün Fransa'daki evlerin %35-40 civarı elektrik ile ısıtılıyor. Bu konuda Avrupa'da birinci sıradalar. Karşılaştırma olması için söyleyeyim, Almanya'da bu oran %5 civarlarında. Onlar bildiğiniz klasik gaz yakıyorlar. Türkiye'yi düşünürsek de yine aynı senaryo, gaz yakarak ısınıyoruz. Tekrar burada altını çizeyim. Isınma konusunda gazdan daha verimli olduğu için burada elektriği seçmediler. Nükleer santralleri ile elektriği içeride çok fazla üretebildikleri için bu yola gittiler. Gene aynı şekilde gece olan talebi canlı tutmak için insanların çamaşır, bulaşık makinelerini de bu saatlerde çalıştırmalarını istediler. Bunu da o saatlerde elektriğin fiyatını yarı yarıya, hatta üçte birine kadar düşürerek sağladılar. Tabii tüm bunlara rağmen santraller hala tam kapasite çalışamayınca bu sefer fazlalık elektriği de komşularına ihraç etmeye başladılar. 90'lardan beri Fransa net elektrik ihracatçısı ve bu konuda da yine Avrupa lideri konumunda. Gerçi 2022 yılında Fransa'da 56 tane reaktörün 32 tanesi aynı anda kapanınca elektriği o seneye mahsus ithal etmek zorunda kaldılar. Bu reaktörler neden 2022 yılında faaliyet göstermedi, ona birazdan geleceğim. Ama öncesinde biraz nükleer enerjinin derinlerine inmemiz lazım bence. Neden bazı insanlar nükleer enerjiye bu kadar karşı çıkıyorlar? Ember Energy diye bir site var. Her ülke için elektriği nasıl ürettiğini, ne kadarını temiz kaynaklardan, ne kadarını fosil yakıtlardan ürettiğini vesaire gösteriyor. Mesela Türkiye elektriğinin %45'ini temiz kaynaklardan üretmiş. %55'ini ise fosil yakıtları kullanarak halletmiş. Fransa için bu siteden bakarsanız göreceksiniz ki enerjilerin %94'ünü temiz kaynaklardan üretmişler. Bu konuda da dünya lideri konumundalar. Yenilenebilir enerjinin payının %12 olduğunu da görebilirsiniz. Yani kalan payın büyük çoğunluğu nükleere ait. Çünkü nükleer aslında temiz bir enerji üretim biçimi. O santrallerin üstünden çıkan dumanlar bazılarını korkutabilir ama aslında onlar su buharı. En basit haliyle nükleer santrallerde nasıl elektrik üretildiğinden bahsedersek, uranyum parçalanıyor, bu yaşanırken ortaya bir ısı çıkıyor. Isı da suyu ısıtıyor ve buharlaştırıyor. Buharlaşan su da yukarıdaki türbinleri döndürmeye başlıyor. Bu türbinler de dinamoyu döndürüyor ve elektrik ortaya çıkıyor. Peki bu suyu ısıtırken kullanılan uranyum çevreye kirletmiyor mu diyeceksiniz. O meseleye birazdan geleceğim. Ama öncesinde bu Ember Enerji'nin sitesini kurcalamaya devam ederseniz Fransa'nın elektrik üretiminden kaynaklanan karbon emisyonunu göreceksiniz. 2024 yılında 24.6 civarlarında. Karşılaştırma olsun diye Almanya'ya bakalım. Elektriğinin %43'ünü güneş panellerinden ve rüzgar türbinlerinden üretiyorlar. Buna rağmen karbon emisyonları 164.1. Çünkü Almanya nükleer kullanmıyor ve yenilenebilir enerjiden arta kalan payı fosil yakıtlar yakarak karşılıyorlar. Yani Almanya atmosferi Fransa'ya göre 8 kat fazla kirletiyor.
Yani nükleer enerji bugün sürekli konuşulan iklim krizine karşı biçilmiş kaftan. Peki radyasyon diyeceksiniz. Çernobil gibi bir facia yaşandı. Fukushima gibi örnekler var. Burada uçak ve araba benzetmesi yapabiliriz aslında. İstatistiksel olarak baktığımızda aynı kilometreyi uçak ile ve araba ile gittiğinizde araba ile ölme ihtimaliniz daha fazla. Oransal olarak baktığımızda da araba kazaları uçak kazalarına göre daha çok yaşanır. Fakat uçak kazaları olduğunda aynı anda 200 insan öldüğü için ve devasa metal yığınının havadan yere çakılması hepimize ürkütücü geldiği için uçaklardan daha çok korkarız. Uçak kazaları daha çok haber olur, hatta üstüne filmler bile çekilir. İşte nükleer enerji için de aynısı geçerli. Evet, tehlikeli bir teknoloji. Bir hata yaptığında bile Çernobil gibi bir facia yaşanabiliyor. Ama bu demek değil ki günün sonunda nükleer enerji kullanmak daha çok ölüme sebebiyet veriyor. Evrim Ağacı'nın bu konuda yaptığı bir video vardı. İsterseniz oraya da bakabilirsiniz. Üretilen enerji başına ölen insan sayısından bahsediyordu kendisi. Her 1 terawatt saat başına kömür 24.6 insanı öldürüyor. Petrol 18.4 insanı öldürüyor. Hidroelektrik yani barajlar 1.3 insanı öldürüyor. Güneş panelleri 0.02, rüzgar gülleri ise %0.04 insanı öldürüyor. Nükleer enerji ise %0.03 insanı öldürüyor. Bu sayılar nasıl hesaplanmış derseniz fosil yakıtların üretiminde yaşanan iş kazaları, üstüne bu yakıtların yarattığı hava kirliliğinden dolayı hastalığa yakalanıp ölen insanlar. Nükleer enerji için de aynısı. Çernobil gibi felaketlerde doğrudan ölen insanların üstüne oralardan yayılan radyasyon ile kanser olup ölmüş insanlar da hesaba katılmış. Videomuzun ana konusu nükleer enerji zararlı mı zararsız mı değil, o yüzden burayı fazla uzatmayacağım. Ama en azından şunu söyleyeyim, düşünüldüğü kadar da facia bir şey değil kendisi. Ha tabi bir de nükleer enerji üretilirken ortaya çıkan atık maddeler meselesi var. Birincisi popüler kültürde resmedildiği gibi yeşil, sıvı, dokunduğu her şeyi eriten bir madde değil kendisi. Şu an ekrana getiriyorum. Böyle katı halde küçük metaller halindeler. Evet, gerçekten radyoaktifler. Uzun süre bunlara yakın mesafede maruz kalmak sizi kanser yapabilir. Ve evet, bu maddelerin zararsız hale gelmesi için yüz binlerce yıl geçmesi gerekiyor. Bu meseleye bir çözüm yolu bulundu mu derseniz o da hayır. Önce bu küçük metalleri daha büyük uzun metal çubuklara koyuyorlar. Onları da daha sonrasında başka varillere koyuyorlar ve güvenli bir yerde saklıyorlar. Peki dünyadaki herkes nükleer enerji kullanırsa biz bu kadar atığı ne yapacağız diyebilirsiniz. Öncelikle şu an dünyada 440 tane reaktör aktif olarak çalışıyor. Ve bunların bir yılda oluşturduğu toplam atık 3 olimpik havuz kadar. O kadar da fazla değil anlayacağınız ama kabul ediyorum gene de bir sorun. Şimdi biz burada iklim krizi meselesine bir daha dönelim. Paris İklim Anlaşması'na göre içlerinde Türkiye'nin de bulunduğu 197 ülke 2050 yılına kadar net sıfır emisyon yapacaklarını vaat ettiler. Bunu yapabilmek için de fosil yakıtlardan kurtulmamız lazım. Orası kesin. Yenilenebilir enerji hemen akla geliyor. Ama onun da kendine has sorunları var. Her zaman güneş açmıyor. Her zaman rüzgar da esmiyor. Bu da dalgalı bir elektrik üretimine neden oluyor. Elektriği depolamanın pek de kolay olmadığından bahsetmiştim size. Yani talep ile arz Örtüşmeli. Eğer 2050 yılına kadar batarya teknolojileri inanılmaz bir şekilde gelişmezse de nükleer enerji burada sahneye çıkmak zorunda. Çünkü daha az önce de söylediğim gibi fosil yakıtların aksine nükleer santraller karbon emisyonu oluşturmuyorlar. Fransa'nın da bu konuda epey bir avantajı var gördüğünüz gibi. Çünkü elektriğin yalnızca %6'sını fosilden karşılıyorlar. Fakat Fransa'nın da problemi şu, yenilenebilir enerji konusunda zayıflar. %12 civarlarında geziyorlar. Yan komşuları ve Avrupa Birliği içindeki diğer büyük ortak Almanya'da ise durum tam tersi. Bütün nükleer santrallerini kapattılar ve tüm yatırımlarını yenilenebilir enerjiye yapıyorlar. Şu an rüzgar ve güneşten ürettikleri enerji %43'lere gelmiş durumda. İşte burada da Avrupa Birliği içindeki hangi enerji çevreci tartışmasına gelmiş oluyoruz. Almanya, İtalya gibi halkının nükleer enerjiye karşı olduğu ülkeler bir blok halinde diyorlar ki sıfır emisyon yolunda nükleer enerji bir alternatif olamaz. Fransa, Polonya'nın başı çektiği diğer grup ise hali hazırda olan nükleer kapasitelerinden vazgeçmek istemedikleri için nükleer enerjinin de yeşil enerji olduğunu savunuyorlar. Bu yeşil enerji etiketi neden çok önemli? Çünkü Avrupa Birliği her sene yeşil enerji olarak etiketlediği üretim biçimlerini uygulayan ülkelere hibe dağıtıyor. Yani hali hazırda halkının tercihlerinden dolayı nükleer kullanamayan İtalya, Almanya gibi ülkeler için yeşil etiketinin yalnızca yenilenebilir enerjide kalması stratejik olarak çok önemli. Öbür tarafta ise elektriğinin %70'ini nükleerden üreten Fransa yeşil etiketini alamazsa çok büyük sıkıntıya girer. Şu an bu konuda Fransa ve Almanya arasındaki soğuk savaş da devam ediyor ama yüksek ihtimalle nükleer de yeşil olarak sayılacak gibi duruyor. Fransa'nın bu hibeleri alması çok önemli çünkü 40 sene önce yaptığı santraller artık ömürlerinin sonuna geldiler ve bunların yerine yenilerinin inşa edilmesi lazım. Ama bu konuda da sıkıntı yaşıyorlar. Şimdi ise son ve belki de en önemli kısma geliyoruz. Fransa dahil pek çok ülke neden yeni nükleer santraller inşa etme konusunda sıkıntı yaşıyorlar? Yeni nükleer santral üretiminin çoğu ülkede durmasının belki de en önemli sebebi yaşanan felaketler. 1986'da yaşanan Çernobil insanlarda travma yarattı. Nükleer enerjiden faydalanmak isteyen pek çok ülke bu felaketten sonra kamuoyunda büyük tepkiler alacakları için nükleer santral kurmaktan vazgeçtiler. İtalya gibi halihazırda nükleer santrali olan bazı ülkeler de halkın baskısına dayanamayıp o yıllarda santrallerini kapattılar. Almanya'daki meşhur Yeşil Parti'nin güçlendiği yıllardan bu felaketten sonra oldu. Biz Fransa özelinde bakarsak zaten Çernobil yaşanana kadar iş işten geçmişti, reaktörlerin çoğu inşa edilmişti. O yüzden de pek bir değişiklik yaşamadılar. 2011'de yaşanan Fukushima'dan sonra ise insanlar nükleerden iyice soğumaya başladılar. Almanlar hızlı bir kararla tüm tesisleri kapatacaklarını açıkladılar ve 2000 yılında %29'luk nükleer kapasiteye sahip olan Almanya'nın şu an nükleer kapasitesi sıfır. Fransa'da da Fukushima'dan sonra nükleere karşıtlık artmaya başladı. 2012'de Fransa'da başa gelen Hollande'ın vaatlerinden biri de nükleer enerjinin ülkede kapladığı yeri azaltmaktı. Öyle ki 2012 yılında %75 olan nükleerin payını 2025'e gelindiğinde %50'ye düşürme kararı aldılar. Gerçekten de nükleerin payı 2023'e gelindiğinde %65'e kadar düştü bu arada. Yani Fransa'da bile nükleer enerjiye şüpheyle bakılmaya başlandı ki diğer ülkeleri siz düşünün. Bir siyasetçi için ben gelince nükleer santral açacağım demek oy kaybetmek ile eşdeğer anlama geliyordu. İşte bu yüzden özellikle Çernobil'den beri adam akıllı nükleer santral inşa edebilen ülke yok. Yani popüler kültürde nükleer enerjinin kötü namı bizim sebeplerimizden biri. Ama ikinci ve daha büyük sebebimiz 80'lerden sonra değişen devlet modelleri. Biliyorsunuz 80'lerde başlayan ve 91'de Sovyetlerin de yıkılmasıyla hızlanan bir liberalleşme dalgası vardı dünyada. Eski dünyanın kalkınmacı, yatırımlar yapan, fabrikalar açan devlet modellerinin yerine her şeyi piyasaya bırakınız efendim, ekonomiye devletler karışmasın efendim diyen bir anlayış hakim oldu. Nükleer enerjide doğası gereği piyasa dinamiklerine aykırı bir model. Bir kere çok yüksek bir giriş maliyeti var. Daha az önce söyledim. Maliyetlerin yalnızca %10'unu uranyum oluşturuyor. %70'i ilk inşaat maliyeti ve bu inşaat yaklaşık 10 yıl sürüyor. Özel sektördeki herhangi bir aktör 10 sene boyunca para kazanmayacağı bir işe yatırım yapmak istemez. Doğalgaz, kömür santralleri kurmak piyasadaki aktörler için daha mantıklıdır. Çünkü ilk inşaat maliyeti düşüktür. Hemen elektrik satmaya başlayabilirsin. Gene aynı şekilde güneş enerjisi ve rüzgar gülleri de özel yatırımcı için iyi seçeneklerdir. Çünkü giriş maliyetlerin gene düşük. Hızlıca nakit akışın başlıyor. Düşünün, siz bile bugün müstakil bir eviniz varsa çatıya panel koyabilirsiniz yani. Yani nükleer enerji doğası gereği devlet yatırımına muhtaç. 80'den sonra değişen paradigmadan da doğal olarak etkilendi. Nükleerin popülaritesinin azalmasının bir diğer sebebi de günümüzde maliyetlerin artık çok artmış olması. Bugün Fransa dahil nükleer santrali olan pek çok ülke bunları 2. Dünya Savaşı'ndan sonra inşa etti. O zaman güvenlik endişeleri bu kadar yoktu. Regülasyonlar azdı, maliyetler de buna oranla azdı. Bugün ise yeni bir santral inşa edeceğiniz zaman, hadi gelin sadece Avrupa Birliği özelinde konuşalım. Bir yığın regülasyona uymanız gerekiyor. İnsanlar nükleerden korktukça daha güvenli olmasını istedi ama bu da artık gereksiz bir şekilde güvenlik önlemi zinciri doğurdu. Size çok güzel bir örnek vereceğim. Fransa 2000 yılından sonra yalnızca bir tane nükleer reaktör inşa etti. İsmi Flamanville 3. Burada kullandıkları reaktör APR tipinde yeni bir tasarım. İnşaatına 2007 yılında başladılar. 2017 yılında bitireceğiz diyerekten. Fakat daha ancak bu sene reaktör elektrik satmaya başladı. Yani reaktörü 12 sene gecikme ile açabildiler. 3.3 milyar euro ile biz bu işi bitiririz diye başlamışlardı. Fransa'nın Sayıştay'ının yayınladığı rapora göre proje totalde 19 milyar euroya mal olmuş. Artık kaçıncıya tekrarladım bilmiyorum ama nükleer enerji doğası gereği maliyetinin çoğunu daha elektrik üretmeden istiyor. Günümüzde de artık devletler ancak 40 sene sonra kendisini amorti edecek bir enerji türüne yatırım yapmak istemiyorlar. O parayla bugün gaz alıp yakmak çok daha makul geliyor. Hele ki günümüzün belirsizliklerle dolu dünyasında bırakın 40 yılı 5 yıl sonrasını bile göremediğimiz bir ortamda nükleer iyice gözden düşüyor doğal olarak. Ve Fransa özelinde şöyle bir problem de oldu. Normalde Fransa'da reaktörlere 30 yıl lisans veriyorlardı. Fakat bugün Fransa'daki reaktörlerin ortalama yaşı 37'ye geldi. Önce bir kanun çıkardılar. Eğer ciddi bir sıkıntı yoksa denetimden geçtikten sonra lisansları 10 yıl daha uzatırız dediler.
Sonra en eskilerinin 40 yıllık süresi de doldu. Bu sefer 60 yıldan bahsetmeye başladılar. Denklem basit aslında. Yeniden santral inşa etmenin maliyeti aşırı yüksek olduğu için bunu yapmak istemiyorlar. Ayrıca Fransa şu an bir borç krizinde. Gayri safi yurt içi hasılalarının %115'i oranında borçlu. Avrupa Birliği'ndeki en borçlu 3. ülke. Bu kadar paraya sıkışmışken bir yandan da yaşlanan santralleri yenilemek Fransa'ya pek cazip gelmiyor anlayacağınız. Yani Fransa'daki bir takım siyasi elitlerin nükleerin payını azaltmak istemesinin altında aslında bu gerçekler de yatıyor. Fakat şöyle bir şey oldu. 2021 yılında Rusya'nın Ukrayna'ya girmesiyle her şey değişti. Avrupa Birliği Rusya'dan gazı alamaz oldu. Bu da yeniden nükleer enerjinin popülaritesini arttırdı. Fransa nükleer enerjinin payını %50'ye düşürme fikrinden vazgeçti. Hatta tam tersine Macron 6'sı kesin 8'i opsiyonel olacak şekilde 14 yeni reaktör inşa edeceklerini duyurdu. Fakat parayı nereden bulacaklar, burası meçhul. Daha yeni 2022 yılında Rusya'nın gazı Avrupa Birliği'ne gelemezken Fransa'daki reaktör denetimleri sırasında özellikle de en eski olan reaktörlerde belli başlı güvenlik açıkları tespit edildi. 56 reaktörün 36 tanesi yıl içinde kapatıldı. Yıllardır net elektrik ihracatçısı olan Fransa 2022 yılında elektrik ithal etmek zorunda kaldı. Tabi sonrasında hızlıca toparladılar ve reaktörlerin yeniden devreye girmesiyle 2023 yılında Avrupa'daki en fazla elektrik ihraç eden ülke konumuna yeniden geldiler. Şimdi benim artık tüm bu anlattıklarımı toparlamamız gerekirse, Fransızların nükleer sevdası 73 yılındaki petrol krizinden sonra başlıyor. Enerji bağımsızlıklarını kazanmak istiyorlar, gerçekten de kazanıyorlar. Ama bütün elektriği nükleerden üretmenin de kendine has sıkıntıları ile baş başa kalıyorlar. Daha sonrasında hem ekonomik hem de politik olarak nükleeri savunmanın maliyetinin artmasından dolayı vazgeçermiş gibi oluyorlar ama günümüzdeki şartlardan dolayı yeniden nükleer enerjiye sarılmaya başladılar. Bitirmeden Türkiye'den de çok kısa bahsedeceğim. Çünkü Fransa örneğinden sonra belli başlı şeyleri yanlış anlayabilirsiniz. Şu an biri Trakya'da, biri de Sinop'ta olmak üzere iki tane proje aşamasında, Mersin Akkuyu'da ise bitmek üzere olan bir tane nükleer santralimiz var. Türkiye şu ana kadar tarihinde hiç nükleer enerjiden elektrik üretmedi. Türkiye'de aynı Fransa gibi fosil yakıtları dışarıdan ithal etmek zorunda olan bir ülke. Yani aslında nükleer enerji Türkiye için de epey mantıklı gibi duruyor. Ama bugün Mersin'de bitmek üzere olan santralde özel bir durum var. Biz bu santrali Fransızlar gibi kendi teknolojimiz ile kendimiz inşa etmiyoruz. Rusya'nın bir devlet şirketi bu santrali kuruyor. Tapusu onlara ait. 60 yıl ömrü var bu santralin. 60 yıl boyunca da bu santrali Rus şirket işletecek. Santralin ürettiği elektriği biz onlardan para verip alacağız. Santralin ömrü dolduktan sonra da yine gelecekler, parçaları sökecekler ve ülkelerine gidecekler. Yani birincisi, Türkiye hiçbir zaman Akkuyu'daki nükleer santrale sahip olamayacak. İkinci olarak da teknoloji transferi konusunda herhangi bir anlaşma yapılmamış. Santralde asıl işi yapan mühendisler de Rus olacak. Ha gene hiç yoktan iyidir tabii ki de ama yerli ve milli tamamen Türk yapımı santral yapıyoruz gibi bir durumda yok, onu belirtmemiz lazım. O yüzden de biz şu anda Fransa'nın durumundan farklı bir noktadayız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.